Çekmemişler.
Değerli izleyiciler, Bafa Gölü
Tamam, sen bir dur bir dur. Karıyı sonra bakarsın. Arka geliyor. Osman abi beni çeker misin?
Bağarcık civarı Yediler Manastırı yürüyüşünü yapıyoruz. Gayet güzel bir havada. Bu yürüyüş esnasında en çok dikkatimizi çeken dağların harika bir görüntüde olması. Gerçekten şekil verilmiş sanki. Sanki gelecekte Kapadokya gibi bir bölge olacak gibi bir görüntü var. Bu görüntüyle sizleri baş başa bırakıyorum. Beni izlediğiniz için de hepinize.
Ben gezdim için gelmiştim. Yürüyüşüyle.